Merhaba sevgili gençler ve değerli velilerimiz. Beklediğimiz Ufka Yolculuk 9 yarışması artık başlıyor. Lise kategorisi kitabımızın adı bu yıl Sağlık Olsun. Bugün sizlerle ilk bölümdeki testlere başlıyorum. İlk sorumuzla sınavımıza başlayalım. Bu yıl Ufka Yolculuk sınavının kaçıncısı yapılacaktır? A7, B8, C9, D10. Bu yıl Ufka Yolculuk sınavının 9.sü yapılacak. Cevabımız C şıkkı olacak. İkinci soru, Ufka Yolculuk 9 sınavının bu yıl yapılacak olan lise kategorisi kitabının adı nedir? A. Nereden geliyor bu sesler? B. Sağlık olsun. C. Ufyo, Kaco ve Luk bir acayip yolculuk. D. Sağlıklı Yaşam. Bu yılki kitabımızın adı Sağlık Olsun. Cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru, kitabımızın yayın evi aşağıdakilerden hangisidir? Bu tarz sorular gelmez ama ben yine de dikkatinizi ölçmek için bu tip sorular yazıyorum. Deneme sınavlarında bu tip sorularım olmayacak. Evet, şıklarımızı okuyalım. A. Setret Yayınları, B. Servet Yayınları, C. Server Yayınları, D. Sema Yayınları. Cevabımız C şıkkı olacak, Server Yayınları. Dördüncü soru. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Yukarıda sağlıkla verilen söz kime aittir? A. Kanuni Sultan Süleyman, B. Fatih Sultan Mehmet, C. Alparslan, D. Beyazıt. Evet, bu çok ünlü sözümüz Kanuni Sultan Süleyman'a aittir. Cevabımız A şıkkı olacak. Beşinci soru. Kişinin bedenen, ruhen ve sosyal olarak tam bir iyilik halinde olmasını sağlık tarifi olarak kabullendiğimiz anda iki farklı yönle ilgilenmemiz gerekir. Bunlar nelerdir? A. Ruh sağlığı ve iç huzuru. B. Aile huzuru ve iş huzuru. C. Beden sağlığı ve kalp temizliği. D. Sosyal iyilik hali ve iç huzuru. Cevabımız D şıkkı olacak. Sosyal iyilik hali ve iç huzuru. Altıncı soru. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi kronik bir hastalık değildir? A. Şeker hastalığı, B. Grip, C. Kanser, D. Böbrek hastalıkları. Şeker hastalığı, kanser ve böbrek hastalıkları kronik rahatsızlıklardır. B şıkkı grip değildir. Cevabımız B olacak. Yedinci soru. Kronik hastalıkların özellikleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yavaş ilerler. B. Tam iyileşmesi mümkün değildir. C. Kısa sürelidir. D. Çoğu kez kalıcı hastalıklara yol açar. Kronik hastalıkların özellikleriyle ilgili olmayan C şıkkı olacak. Kısa sürelidir. Bu tam tersi ömür boyu da sürebiliyor maalesef.
8. soru. Kronik rahatsızlığı olan kişilerin yapmaları gereken en önemli şey nedir? A. Morallerini yüksek tutmaları. B. Spor yapmaları. C. Bol su içmeleri. D. Çok yemek yemeleri. Kronik rahatsızlığı olan kişiler kitabımızda da anlatılmış. Mutlaka ilk olarak morallerini çok yüksek tutmaları gerekiyor. Cevabımız A şıkkı olacak. 9. soru. Normal bireylerde herhangi bir reaksiyona yol açmayan ancak hassas bireylerde miktar ve bazı şartların bir arada bulunmasına bağlı olarak hastalık belirtilerine yol açan her türlü yabancı etkene ne ad verilir? A. Zehirlenme, B. Virüs, C. Bakteri, D. Alerjen. Bu yabancı etkenlere alerjen denir. Cevabımız D şıkkı olacak. 10. sorumuz. Ülkemizde alerjik rahatsızlık sıklığı her geçen gün artmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bunun sebeplerinden biri değildir? A. Sigara içmek. B. Aşırı kimyevi deterjan kullanmak. C. Ağaçlandırma yapmak. D. Sanayileşmek. Burada sebeplerinden olmayan istenmiş. Cevabımız C şıkkı olacak. Ağaçlandırma yapmak. 11. soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıdakilerden hangileri alerjiye neden olabilir? 1. Kıyafetlerin kumaşı. 2. Oyun hamurları. 3. Şampuanlar. 4. Losyonlar. Bu okuduklarımın hepsi alerjiye neden olabilir. Bakıyoruz şıklara, B şıkkı olacak. 1, 2, 3 ve 4. 12. soru. Alerjik bünyeli kişiler aşağıdaki davranışlardan hangisini yapmamalıdırlar? Bakın burada soruyu iyi okuyalım. A. Kaşıntı ve kızarıklık yapan gıdalardan kaçınmak. Bunu yapmalılar. B. İlk kez tadılacak bir gıdadan çok miktarda yemek. C. Bol kesim ve pamuklu kıyafetler giymek. D. Yeni kıyafetleri yıkayarak giymek. Yapılmaması gereken davranış B şıkkında verilmiş. İlk kez tadılacak bir gıdadan normalde çok az tüketmemiz gerekiyor ki bizim alerji olup olmadığımızı bilmediğimiz için burada çok miktarda yemek, bu yanlış seçenek olacak. 13. soru. Çok erken yaşlarda bazı ürünleri kullanmak cilde ve saçlara zarar verebilir. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri olamaz? A. Nemlendirici. B. Saç jölesi. C. Saç boyası. D. Makyaj malzemeleri. Cevabımız A şıkkı olacak, nemlendirici. 14. soru. Akneye sebep olan besinlerin arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Çikolata. B. Şeker. C. Su. D. Yağlı besinler. Aknenin sebep olduğu besinler kitabımızda da anlatılmış. Çikolata, şeker, yağlı besinler gibi yiyecekler maalesef akneye sebep oluyor. Cevabımız C olacak, su.
15. ve son sorumuz. Akneden kurtulmak için yukarıdakilerden hangilerini uygulamalıyız? 1. Ciltteki losyon, makyaj ve makyaj malzemelerinin temizlenmesi. Evet, bunu yapmalıyız. 2. Yağlı yiyecekler tüketilmesi. Bu yanlış. 3. Stresten uzak durulması. 4. Cildin temiz tutulması. 5. Sağlıklı beslenme. 2 hariç hepsini uygulamalıyız. Cevabımız D şıkkı olacak. 1, 3, 4 ve 5. Burada da size cevap anahtarlarını verdim. Bir dahaki testimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.